Geçmiş tarihi iyi inceleyelim.
İnşallah.
Bu Çin'de de var. Türkler de o zamanlar yapmışlar. Daha büyüğünü yapmışlar bu piramitleri. Daha içine giremedi onların. Çin hükümeti artistlik yapıyor. O üçgenin tepe kısmını kaldırmışlar ve dağa benzetmeye çalışmışlar. Bir şeyler yapmışlar. Çok fazla piramit var Türklerin yaptığı. Daha eski ve daha büyük.
Maşallah.
Onların iç odalarına daha girilmedi, alt odalarına. İçinde neler yazıyor, neler var belli değil. Ya Türk tarihiyle ilgili çok önemli belgelere ulaşılacağını tahmin ediyorum. Bir kere Çin'den o konuda bir anlaşmaya varmamız şart.
İnşallah.
Bir de niye çekinirler, o da acayip. Yani açın, girilsin bakalım. Değil mi? Yani her yerde her şey inceleniyor. O da incelensin. Ne var yani? Türk tarihiyle ilgili çok acayip bilgilere ulaşılacak benim kanaatim. Daha tarihin T'si yazılmamış. Yazdırmıyorlar tarihi. Normal tarih yok. Müsaade etmiyorlar. 5-10 tane tarihçinin elinde dünya tarihi. Bilim adamlarına devredilmesi lazım. Arkeolojik bulgu oluyor, saklıyorlar. Bilmem ne oluyor, saklıyorlar. Yahut parçalıyorlar. Bu edebiyat Mehdi'nin zuhurunda bitecek. Sıkıysa parçalasınlar.
İnşallah.
Sıkıysa saklasınlar da göreyim. Kim bilir ne sırlar var dünyada. Kim bilir neler var. O piramitlerin içerisinde. Efendim o ne? Aslan kafalı Sphinx mi diyorsunuz ya?
İnşallah.
Onun içinde odalar var. Da onun içine girilmedi. Ve yazıyor da kapı diyor adam içinde her türlü sır var diyorlar yani her türlü bilgi var. Bu sıralar kimsenin bu işe yanaşacağı yok Allah alem. Kimse de cesaret edemez. Dünya her yönden Mehdi bekliyor ya. Yani Amerika'nın da ihtiyacı, Rusya'nın da ihtiyacı, İslam aleminin de ihtiyacı, her yerin ihtiyacı. Yani dürüst, akıllı, samimi bir insanın başta bulunması gerekiyor.
İnşallah.
Ya kardeşim piramitler nasıl incelenmez ya? Bırakın inceleyelim, ne var yani? Bu Çemberli Taş'ta bir taş var.
Evet.
Onun altında da bir şeyler var. İstanbul çaka çaka dolu. O efendim Sultanahmet'teki taşlar, onların altı falan dolu. Ayasofya'nın altı dolu. Ha, bunların hep böyle o binalara zarar vermeden güzelce açılıp tespit edilmesi gerekiyor.
Kim bilir neler çıkacak. Daha Tevrat'ın orijinali bulunacak. Bir tane iki tane çok fazla çıkar Tevrat'ın orijinali. İyi aranmadı. İncil'in orijinali bulunacak daha. Dağ tepe aranır kardeş. Mağaralar falan hep dolu ya. Her yer dolu yani bu tip şeyler. Zamanında adamlar çekindikleri için oralara saklamışlar. Bunları bulacağız.
İnşallah.
Ama bunlar masraflı zor işler yani. Bunu devlet yapacağı işler. Mesela bu Nemrut Dağı'nda bu Nemrut harabeleri. Taş yığma bir mezar. Taş yığma. Bütün teşkilat onun altında. Ama taşı indirmek mümkün değil. Kazmaya başladın dağ çöküyor. Zor. Ancak teknik çalışma gerekiyor. Tepeden çalışılması gerekiyor. Önce tepeden bir oyuk açılması gerekiyor. Çünkü öyle kurnaz ki adam yapanlar alttan aldın mı dağ çökecek gibi yapmışlar. Üstten aldın mı üstten de çökecek gibi yapmışlar. <laughs> Adam hatta dağın dibine kadar uçarlar oradan. <laughs> Rahat durmazlarsa. Onun için orada çok akılcı teknik çalışma gerekiyor. Teknik alet edevatla falan. Yani sabit mesela etkilenmeyen bir mekan. Belirli bir bölgeden taşın aşağı doğru yuvarlanması lazım. Alanın boşaltılması gerekiyor.
İnşallah.
Dağdan aşağı yuvarlayacağım. Başka çaresi yok. Yahut orada bir set yapılacak. Oraya doğru çarpacak taşlar. Mezarın içinde. Kim bilir neler var dağın altında. Doldurmuşlar. Dağın tepesine o taşları da yığmışlar. O da mucize. Hayret edecek şey. Bütün masonik semboller var dağın tepesinde. Hepsi var. Aslan üstünde 19 yıldız, kartal, şu bu falan. Yani bütün çok fazla masonik sembol orada. Anladığım kadarıyla orada aynı zamanda mason mabedi olarak da kullanmışlar. Kim bilir altında nereye gireceğiz? Dağın altında. Nuh'un gemisi bulundu. Hiçbir odasına daha girilemedi. Diğer kameralara girilemedi. Kimse de ilgilendiği yok ya. Duruyor gemi orada. Bir tane iki tane değil. Çok fazla odası var. Dağın tepesinde. Halen şu an bile kar orası. Girilemiyor yani. Buralara devlet imkanıyla girilir. Mehdi zamanında inşallah girilecek. Bütün odalara girilir kardeşim. Belki Nuh'a gelmiş kitap orada. Nuh'un eşyaları orada. O devirde kullanılan eşyalar orada. Ya hepsi çıksın. Allah Allah. Duruyor ya, kimsenin girdiği yok. Kapalı bekliyor. Uzaktan bakabiliyorlar odaya. Yani yanına kadar oksijen olmadığı için inemiyorlar aşağıya. E kardeşim bas oksijeni aşağıya boruyla. Değil mi? Saf oksijeni götürün. Adamlar rahat rahat çalışsın. Açın bütün dolapları, her yere girin. Diğer kameralara girin. Girilemiyor. Nemrut harabelerine girilemiyor. Firavun'un alt kısımda asıl teşkilat. Kazılıp girilemiyor. Kapalı taşla kapatılmış odalar var.